Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedo'yla şehir yapımına devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben ev yapacağım.
Ben okul, okul.
Bedo, Bedo okul yapacak. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Ben buraya ben buraya okul yapacağım.
Tamam, ben de buraya ev yapacağım. Tahtadan bir ev yapacağım şimdi.
Ben de tahtadan okul yapacağım.
Okul zaten tahtadan olmuyor mu? Şimdi şöyle şuradan başlayalım.
Hepsi bu. Büyük bir okul yapacağım. Tık tık.
Şöyle yapıyoruz. Benim bir de boşluklarım kaldı ha.
Tamam.
Tamam, şimdi duvarlara başlıyoruz. Arkadaşlar bu videoya on like gelirse bu videoların daha devamı gelecek arkadaşlar.
Tamam.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle. Şöyle yaptık. Böyle. Şimdi şöyle şunları şöyle koyuyoruz. Senin okulun kaç katlı olacak?
Bilmiyorum. Yaparım ya.
Şöyle arkadaşlar. Bloklarımızı koyuyoruz. Yağmur yağıyor. Evet arkadaşlar şöyle yapıyoruz.
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Güzelce yapıyoruz. Tamam. Sen sen senin nasıl geçiyor?
Güzel. Ama bir şey yapmaya uğraşıyorum.
Ne yapmaya?
Bekle.
Arkadaşlar yeri yer çok az kaldı. Zemin çok az kaldı. Sonra üstüne yapacağım. Tamam arkadaşlar, zemin bitti. Şimdi şurada üç olmuş. Tamam, buraya üç olmuş. Ve bir kat daha çekeceğiz. Şöyle bir kat daha çekiyoruz. Tamam. Böyle oldu. Şimdi üstünü de yapalım. Şöyle üstüne yapıyoruz.
Benim işte biraz yavaş bir şekilde.
Tamam, benim evim neredeyse bitmek üzere.
Tamam.
Çatısını yapıp içine başlayacağım. Çatısı bitti.
Ya senin ev küçükmüş, iki katlı yapmayacak mıydın?
Yo. Hatta dur iki katlı yapayım.
Benimkine baksana.
Bakayım. Aa, güzel oluyor ama seninki de.
Ama daha yavaş oldu.
Ama seninki de güzel oluyor. Şuraya bir boşluk var. Buraya merdiven koyacağım. Şöyle merdiven alalım. Şöyle şöyle merdiven koyduk. Şöyle de evi iki katlı yapıyorum. Arkadaşlar bu video uzun olabilir.
Ama benim de yapmayın.
Evet arkadaşlar, ben üstünü yapınca geri videoyu açacağım. Beklemede kalın. Evet arkadaşlar, üst katını bitirdim. Şimdi içine başlayacağım. Şuraya bir televizyon yapacağım. Siyah beton alalım şuraya.
Ben de okulu bitirdim.
Evet arkadaşlar, Bedo da okulu bitirdi.
Koltuk yapayım ben.
Tamam yap. Ben şuraya bir tane meşale koyayım.
İyi bir koltuk.
Sen sonra beyaz halı koy buraya. Ben de üst kata gidiyorum. Tamam mı?
Koltuk iyi. Kalın koyarım ya sana.
Şöyle sarı lacivert alalım. Şöyle şöyle. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi sandıkları koyalım. Şuradan sandık. Ender sandığı alalım.
Şuraya bir de şuraya koyalım. Şimdi şuraya bir de halı koyalım. Neredesin sen? Sen neredesin?
Ben okuldayım.
Tamam. Okulun içine mi yapıyorsun?
Biraz daha şey yapacağım.
Tamam, şuradan halı alalım. Beyaz halı. Şöyle halıları koyuyoruz. Sen okulun içine yapıyor musun?
Bitirdim ben. Şimdi bahçesini yapacağım.
Tamam, yap. Ben bitirdim. Evet arkadaşlar, şimdi gide-, gideyim bahçeyi göstereyim size.
İçinde
İçinde göstereyim. Bahçesi böyle olmuş, güzel. Burada kız V C var.
tuvaleti.
Kız tuvaleti.
Burada da
Burada da erkek var. Üst kata çıkalım. Burada sınıf var. Müdür odası. Burası müdür odası. Şöyle içini de göstereyim.
bir odasında bilgisayarımız var. Hemen sohbet edeceğiz.
Burası da sınıf. Burası da sınıf arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi dışarı gidiyoruz.
İnsan bir kapıyı kapatır çıkarken.
Gel yanıma. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.